Merhabalar sevgili terazi ve yükselen terazi burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnettar kalırım. Kişiye özel değildir, kolektiftir, geneldir. İzlerken, beğenirken, yorum yaparken genel olduğunu da unutmayın. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi evrene postalayın. Niyetlenin ve dileklenin arkadaşlar. Neyse haliniz o çıksın yorumunuz diyorum ve fincanımı açıyorum. Sevgili terazi, yükseleni terazi, güneş ve ay burcu terazi olan arkadaşlarım, bu sizin fincanınızın içi canlar. Sizler de benimle beraber görün sevgili terazi burcu kardeşlerim. Şimdi sevgili terazi burcu arkadaşlarım, içinizin karardığını, ruhunuzun daraldığını, bunaldığınızı, ikilemde kaldığınızı, sürekli direndiğinizi ama artık direnmenizin boşuna olduğunu söyleyebilirim. Bir şey size gelmiyorsa diretmeyin, dayatmayın. Demek ki bu iş size gelmiyor. Sadık olabilirsiniz, doğru olabilirsiniz, dürüst olabilirsiniz ama herkes sizin gibi sadık, doğru, dürüst değildir. Bazı konularda çok öfkelenirsiniz. Size yapılanlar, yanlışlar, hakaretler vesaire vesaire. Önünüzde engeller var arkadaşlar. Ama kendi inancınıza göre yolculuk yaparsanız, etrafınızda yiyicilere, yobazlara dikkat ederseniz, beklediğiniz bir haber varsa size gelir. Ve bu haber geldikten sonra yavaş yavaş amacınıza doğru ilerleyeceksiniz sevgili teraziler. Bazı istekleriniz yerini bulmuş, bunun için adakta bulunmuşsunuz. Hani bu isteğim yerine gelirse, bu dileğim olursa, bu arzum gerçekleşirse gibilerinden maalesef ki yerine gelmiş ama siz yapmamışsınız. Adağınız askıda kalmış. Hatta üçlü mü, üç ay mı, üç yıl mı bilmiyorum. Adağınız askıda kalmış. Göz var üstünüzde. Bakın iki çift göz. Göze ve nezere gelirsiniz. Yani yıldızınızın düşük olduğu bir dönemdesiniz. Bu döneme dikkat etmeniz gerekir. Sürekli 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 iyilik yapıyorsunuz. Aşırı derecede iyilik yapıyorsunuz. Ve bu iyiliklerin karşılığını hep kötülük olarak almışsınız. Nedense sanki böyle var ya, bir anda duygusallaşıp, bir anda kafa karışıklığı yaşayıp, bir anda kendini, kalbindekini boşa sallayıp, hani benim dünyayla ilişkim yok, ben artık bu dünyayla ilişkimi kopardığım dediğiniz bir dönemdesiniz. Ama ne yapacaksınız bilirsiniz arkadaşlar. Başarmak istediğiniz her şey sizin elinizde. İnsanları değiştiremezsiniz. Kimseyi değiştiremezsiniz. Ancak kendinizi istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Bir şeyleri beklirsiniz, bir şeylerin farkındasınız. Gelmediğinin de farkındasınız. Bunun için de mücadele edirsiniz. Bilirsiniz ki emek isteyen her şey zaman alır.
Zaman da sabır gerektirir. Ve bu konuyla alakalı korkuyorsunuz. Korktuğunuz kadar kötü bir şey değil. Sadece zamanı var. Bir şeyi çok istiyorsan, sana gelmiyorsa, önünde engeli varsa demek ki senin için şu an hayırlı değil. Sen benim için hayırlı deyip devam edersen demek ki senin için hayırlı değil. Birisi var, ismin içinde A harfi. Bakın, kocaman bir A harfi. Bir hayal kırıklığı yaşamış. Büyük bir hayal kırıklığı yaşamış. Ve bu hayal kırıklığıyla beraber kendini öyle kötü hissetmiş ki bu hayal kırıklığından sonra hem şans hem kısmet kapıları ikisi birden kapanmış. Ama hala inancını bırak- bırakmamış bu kişi. İnancını bırakmamış. Bir aya yakın bu kişinin bu sıkıntıları neyse, bu hayal kırıklığı neyse onunla alakalı kalbini yeniden onaracak, kendini yeniden onaracak bu kişi. Sana doğru gelen haberler var. Ne haberidir bilmiyorum. Yavaş yavaş geliyor. Sanki böyle var ya hani bir kapı kapanmadan diğeri açılmaz ya, bu şekilde. Ama sen artık eski sen değilsen. Değiştin. Artık dönüştün. Hiçbir şey sende eskisi gibi değil. Değiştiğinin, dönüştüğünün ve kabuk değiştirdiğinin farkındasın. Bu kadar girdaptan sonra artık bir daha e, kimseye taviz vermeyeceksin. Biri var boşanmış ama hala eski eşini istiyor. Deli gibi savaşıyor bunun için. Boşandığına, bitirdiğine bin pişman. Deli gibi istiyor ama elinden bir şey gelmiyor. Deve çıkmış arkadaşlar. Devletle bağlantılı bir işiniz mi var? Kocaman bir deve çıkmış. Bu deve size yüküyle geliyor arkadaşlar. Bir de bir miraslık davası var. Üç kişinin arasında bir miraslık davası var. Ama üçüncü kişi hep zorluk çıkartıyor. Bu kişi her kimse çok zorluk çıkartıyor. Bunu devre dışı bırakamışsınız. Çünkü bunun da hakkı olduğu için devre dışı bırakamışsınız. Evlilik yıl dönümü olan bir yere katılıyorsunuz. Bir davet. Geniş bir davet. Yani bu gittiğiniz kişiler de öyle sizin için hatırnaz kişiler. Sevdiğiniz kişiler. Bunların sanki bir daveti var evlilik yıl dönümü gibi. Bunu yapıyorsunuz. Birine yardım elinizi uzatıyorsunuz arkadaşlar.
Kimdir bilemem. Sizden biraz daha uzun, biraz geniş omuzlu, temiz yüzlü biri. Yardım elini uzatırsınız buna. Belki içerisinde olduğu sıkıntının farkındasınız ve sizin çözebileceğiniz bir şeyse yardım elini uzatırsınız. Masa başında böyle benim gibi masa başında oturan arkadaşlarım, bel ağrıları ve bacak ağrıları çok aktif olmuş. Sürekli sallıyorsunuz bugün yarın, bugün yarın sallamayın. Bakın, sallamayın. Ciddi boyutta sıkıntı çıkartabilir bu iş. Salladığınız konuya dikkat edin, sallamayın arkadaşlar. Ev değiştiren arkadaşlarım, yeni hayatınızdan memnun değil misiniz? Bir memnuniyetsizlik var. Ne yapıyorsunuz? Karşınızdaki kişiyi memnun edemişsiniz. Bir şeylerden tatmin olmuyor. Memnun değil çünkü. Bir memnuniyetsizlik var. Geçmişte yaptığınız hataların şu an önünüze bir bir çıkması. Tam böyle hayatı kutlama seviyesine gelmişsiniz. Sanki geçmişte yaş yaşadığınız, yaptığınız hataların bir bir önünüze lokma gibi sunulması sizi bir hayli yormuş artık. O kadar çırpınmıştınız ki o, o girdaptan kurtulmak için. Tam kurtuldum derken yine bir sıkıntı, yine bir sıkıntı. Size bol bol kurşun dökülmesi lazım arkadaşlar. Bol bol, öyle az buz da değil. Bol bol kurşun dökülmesi lazım. Birisi var. Yaptıkları ayrı terane, ettikleri ayrı terane. Yani böyle cin fikirli. Konuşuyor ama ne konuştuğunu bilmiyor. Konuşmaların nereye gideceğini bilmiyor. Gelişi güzel konuşuyor yani. Bu kişiden kurtulursunuz. Bu her kimse kurtulursunuz inşallah. Muska çıkmış arkadaşlar. Görürsünüz hem de kocaman. Muska çıkmış. Yani bu muska yüzünden var ya, diyebilirim ki elinizi attığının kuruması, olacak işin olmaması, sıkıntı, stres, girdap. Yani bir şeyler ters gidiyor ve siz bunun farkında değilsiniz. Tam farkına varacağınız an inşallah iş işten geçmemiş olur. Yani sizde bir şeyler ters gidiyor.
Aranızda kendi hikayesini yazan arkadaşlarım. Sonunda o kişiyi affedirsiniz ee, ve onunla beraber kendi hikayenizi yazıyorsunuz. Aslında o kişinin suçu yoktu ama sadece e, bir şeyler ters gitti. Belki üçüncü bir kişi engeli vardı. Artık o engel de kalkıyor. Bundan sonra mantık, mantıkla hareket edeceksiniz arkadaşlar. Bir, birilerine duyguyla, birilerine mantıkla hareket edeceksiniz. Ailesinin içerisinde ciddi problemler yaşayanlar artık yavaş yavaş çözülüyor. Koç burcunda bir kişi size destek oluyor, bu problemler kendiliğinden çözülüyor. Ne için içiniz can atıyor arkadaşım? Bunun önünde ne gibi bir engel var? Yani siz böyle var ya bir şeyi kıskanıyorsunuz ve o kıskandığınız şey ansızın sizin karşınızda olabilir. Kişi de olabilir. Yani bunun için uğraştığınız şeyi söyleyebilirim. Tek derdi mutluluk olan arkadaşlarım, önce düzeltmeniz gereken konular var. Bu konular için gün sayacaksınız. Öncelikle bu konuları düzelteceksiniz. Sonrasında hayatınızda birden fazla güzellik olacak. Bu güzellikleri hayatınıza böyle var ya mıknatıs gibi çekeceksiniz Allah'ın izniyle. Tohumlarını ektiğiniz her şeyin hasadını alacaksınız. Çünkü niye? Bugüne kadar ödediğiniz bedellerin karşılığını alacaksınız. Zaman o zamandır. Yani kimin ne dediği, ne yaptığı önemli değil. Çünkü siz hiçbir zaman umudunuzu kaybetmemiştiniz. Her zaman ikinci bir şansınızın olduğuna kanaat getirmiştiniz. İkinci şans demişken ismin içinde H harfi, soy ismin içinde R harfi olan arkadaşlarım, e, ikinci baharınızı yaşayacaksınız. Bu da size müjdeyi getirecek. İkinci baharınızı yaşayacaksınız ve bitti dediğiniz, ben onu bir daha görmem dediğiniz, bu iş buraya kadardı dediğiniz, size böyle var ya sıkıntı yaşatıp çekip giden o kişiyi bedbaht bir halde görmeniz sizi üzecek. Bazen diyeceksiniz acaba bu benim ahım mıydı? Acaba bu bana yaptıklarının bedelini mi ödedi? Ben ona ah etmemiştim ama neden böyle oldu? Demek ki taşlar şimdi bir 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 yerine oturuyor arkadaşım. Özlediğin kadar özleniyorsun arkadaşım. Neyi özlüyorsan emin ol ki özlediğin kadar özleniyorsun. Ve unutma ki insanların gerçek yüzlerini görmelisin. Gerçek yüzlerini görmelisin ki maskelerinin ardında bir başka maske de olduğunun farkına varmalıysan. Ve sen bunları gördükten sonra artık ya olduğun gibi görüneceksin ya da onlar gibi görünmeyi seçeceksin. Kısasa kısas yapacaksan sevgili terazi ve yükseleni terazi burcu arkadaşlarım. Gelelim tarotlarınıza. Bakalım sevgili tarotlar bizlere neler söylüyor.
Şimdi sevgili terazi burcu arkadaşlarım, daha önceden evlenmiş ayrılmış olabilirsiniz ve bu sizin ikinci baharınız, ikinci şansınız velhasılı kelam bir şeyler e, sizin hayatınızda yeşermiş ve filizlenmiş. Bu kişiyle çok mutlu olduğunuzu, güzel bir ilişkide olduğunuzu, birbirinize karşı güveninizin olduğunu ama nedense bu kişide bitmeyen, dinmeyen sıkıntıların olduğunu, belki siz evlenmiş ayrılmışsınız, o hiç evlenmemiş olabilir. Bunun için ailesinde size böyle ters tepen, belki anasıdır, belki danasıdır, belki babasıdır bilemem. Birileri bu ilişkiye onay vermiyor. Vermiyor. Çünkü sizin evlenmiş ayrılmış olmanız, yani sürekli sizi aynı yerden vurmaları, artık kalbinizin sızladığınız, bu acıyı iliklerinize kadar yaşadığınızı ve bu ilişkiyi bitirmek istediğinizi dile getireceksiniz. Ama siz bu ilişkiyi bitirirseniz bu kişi sizden sonra çöker. Çünkü sizi e, o kadar çok sevi ki, o kadar candan ciğerden size bağlı ki, birileri onun kafasını karıştırsa bile, ona bir şeyler söylese bile bunun tek derdi sizsiniz. Yani sizi istiyor bu kişi ve bununla beraber e, bir şeylerin kanaatine varacaksınız. Hani sizin evlenip ayrılmış olmanız, onun bekar olması onun için bir sorun değil. Sorun sadece sizsiniz. Adam bunları umursamıyor. Adamın umurunda değil. Sen niye tekrar tekrar başa getirirsen? Niye tekrar tekrar bir şey söylesen? Bu ilişkinin büyüsünü bozacaksan. Bununla beraber dileklerin var, arzuların var, isteklerin var. Bu hafta sizin için bir kısır döngü bitiyor. Yeni bir döngü başlıyor. Bu döngüyle beraber artık bir karar verme aşamasına gireceksiniz. Bu konuşma son konuşma olacak. Artık bu sorunları kökten çözeceksiniz. Ve bu sorunları çözdükten sonra e, bu kişiyle el ele yeni bir yola, yeni bir umuda gireceğinizi söyleyebilirim. Ve bu umut da sizin fırsatınız olacak. Yani bir isteme var mı? Evet var. Belki ayrı ayrı şehirlerde yaşıyor olabilirsiniz. Bir isteme var. Bu istemeden sonra hemen bir karar aşaması var. Ve bu karar aşamasından sonra güzel bir yolculuk görünüyor size. Bazı arkadaşlarım yorum kısmında hayatınızı anlatırsınız. Ben istemiyorum. Hayatınızı anlatmayın. O tarz yorumları sileyim. Farkında olun. E, cevap vermeden sileyim yani. Burası hayat anlatma yeri değildir. Ne yapacaksınız? Beğeniyorsanız aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeniz yeterli olacaktır. Hoşça kalın.